Kulp, HEM sergisi açıldı. Kulp'ta Hayat Boyu Öğrenme Kurumları tarafından hazırlanan Hayat Boyu Öğrenme Haftası sergisi açıldı. Kulp Belediyesi'ne bağlı Mehmet Akif Ersoy Kültür ve Sanat Merkezi önünde, Kulp Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü tarafından Hayat Boyu Öğrenme Haftası dolayısıyla sergi açıldı.
Ha.
8 öğretmen ve 20 kursiyerin katılımıyla hazırlanan serginin açılışından sonra Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, protokol üyeleriyle sergideki standları gezerek hazırlanan materyaller hakkında bilgi aldı.
Ha, sizin mi eseriniz?
Nacizane yapmaya çalıştım.
Güzel, elinize sağlık. Her şey bir eser yani nihayetinde emeğiniz var orada. Şeyiniz var. Elinize sağlık, çok güzel.
Teşekkür ederim. Yani burada
Evet, sen kesiyor. Evet.
tahtaya bunları çizip kıl testereyle birlikte kesiyoruz.
Evet. Hı.
Ben burada aynı zamanda şelalelere çıkarırken negatif bir yöntemimiz var.
Evet.
Aynı zamanda onu kullanarak da
Hmm.
hocamız daha iyi bilir.
Hocam hat sanatı biz aslında hattatların yazmış oldukları yazıları biz ahşaba işliyoruz hocam.
Kesikli değil. Hı. Hı. Bu o yazıyı yazı üzerinden kestiniz herhalde değil mi oralarını?
Evet hocam, bizim özgün bir çalışmamız sadece biz hattatların çalışmalarını kopyasını alabiliyoruz.
Ha. Evet.
Onlardan tabii izin alıyoruz, müsaade istiyoruz.
Pardon, kaç kursiyerim var demiştin hocam?
20 kursiyer vardı hocam.
20 kursiyeriniz vardı. Öğretmen miydi? Kaç tane öğretmeniniz vardı? Kaç öğretmen?
Hocam 8 tane 8 öğretmen sanırım da.
Ha. Tek kursta, aynı kursta değil mi? Evet hocam. Diğerleri. Evet.
Efendim ev hanımı var.
Evet. İyi, güzel, çok güzel. Şey var mı? Hani alacağız, edeceğiz, tarif olan var mı? Herkes kendine mi yaptı? Ya da hocam kendine yaptı, bilmiyorum yani.
Yani hediye olarak da
Hocam ilk
Ha.
verebiliyoruz. Öyle
çalışmalar olduğu için biraz aslında özen de gösteriyorlar, satmak da istemiyorlar hocam.
Ha. Hı.
Herkes kendi çalışmaları biraz daha kıymetli oluyor.
Ha, anladım. Kendilerine.
Mesela fazla satamıyor aslında.
Satacak edecek olsalar var mı onun bir vardır yani nihayetinde kurslarda diye.
Evet hocam, satmak isteyen
Satabilirsek satacağız diyor hocam hani. Ha? Evet. Evet.
daha çok Sayın Kaymakamım hani arkadaşlar mesela bu naat sanatını duydukları zaman diyorlar ki görüyorlar, çok hoşlarına gidiyor.
Ha?
Biz de diyorlar hani nacizane yapabilir misiniz bir hediye tarzında.
bir de hocam unutulmaya yüz tutmuş bir sanat olduğu için pek fazla bilinmiyor. Yani bizim de biraz da amacımız halk eğitimleri, hani bu tür kursları açarak halkla biraz yüz yüze.
Evet. Hı hı. Nerede açmıştınız kursu?
Hocam ben daha önce evet şu an evet hocam.
Halk eğitimin bünyesinde miydi? Yani o sizin binada mıydı? Oradaydı değil mi? Geçen sene var mıydı ya? Biz gezmiştik sanki geçen sene.
Bir kere gelmiştiniz hocam. Halk müdürüyle birlikte gelmiştiniz.
Geçen sene dolaşmıştık sanki. Evet. He, Hacı Hoca da burada. O geçen seneki eserlerle beraber mi açtınız sergiyi?
Geçen seneden evet hocam 9'a yakın çalışma var hocam. Çoğunda yeni çalışma hocam.
Bu sene çok devam edebildi mi? Çok yine oralarda kesintiler oldu herhalde.
Pandemiden dolayı biraz araya girdi hocam. Bir de işte malzeme yönünde de biraz sıkıntımız vardı.
Evet.
Hocam malzeme biraz geç geldi.
Ha.
Biraz kursiyerler kendileri malzeme çekti.
Mesela Muhammed ismini bir aile arasındaki Yasemin tarafındaki Anadolu Peygamber Efendimiz'in temsil ettiği için.
Bir geziyorduk, kursiyerlerimizin sergileri var. Naat sanatından sergi yapmışlar.
Evet, biz de hocamızın, Halk Eğitim Müdürü hocamızın ricasıyla dedik gelelim.
Evet. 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 Aha. İyi yapmışsınız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
Evet.
Bunu öğrenciler mi?
Bizim kursiyerlerimiz yaptı.
Kursiyerler.
20 tane kursiyerimiz var.
Zaten ben hayran kaldım.
Evet.
Gerçekten çok harika işler yapılıyor orada.
Evet.
Çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor.
Bizim Kulp'ta hem kültür merkezimiz hem de kadın istihdam merkezlerimiz çok etkin çalışıyor.
Bunu
Kursiyer sayımız da fazla. Buralardaki kurs sayımız da fazla. Alan da fazla, çeşitlilik de fazla o anlamda. Hani küçük de olsa ilçemizin böyle şeyi, nüfusu şeyi çok etkin kullanıyoruz buraları.
biz merkezde bu şeyleri göremedik.
Hı hı. Evet.
Yani ben şimdi birçok hani ADEM'lere gittik. Buradaki ADEM'in hem fiziki yapısı hem de içindeki o hem öğrenci hem bulunan branşlar çok hoşuma gitti. İnşallah sayısı da arttırılır.
İnşallah.
Yani hedef tabii daha fazla olur.
İnşallah.
Bir de biz tabii Vali Bey'le de konuştuk.
Hı hı.
Özellikle yetersiz kaldığı ödenek noktasında, bunun da arttırılması noktasında gerekirse bakanlık bünyesinde, gerekirse farklı şekilde taleplerimizi ileteceğiz.
Evet. İnşallah, inşallah. Hem o yoldan bize bir yol açarsanız, hem de bu kursiyerlerimizin burada üretmiş olduğu işte şallar var, diğer ürünler var.
Sayımızı arttırmak. Biz bu konuda ne kadar evet,
İşte buradan şey yap, dışarıya dağıtmak isteyen, götürmek isteyenlere bir yol açarsanız çok memnun oluruz açıkçası buradaki kadınlarımız adına.
evet. Onu biz zaten özellikle fabrikayı gezmek istememdeki amaç biz Kulp'ta mesela bu denli işte %60'ı İpek kozasının buradan çıktığını mesela ben bilmiyordum.
Aha. Evet. Hı hı. Şöyle mi dönsek sizi çok tabii.
Evet, bakamıyorum o yüzden kusura bakmayın.
Evet.
Bunları bizim görüp yerinde anlatmamız lazım.
Evet.
Bizim genel başkanımız da birkaç haftada gelecek.
Aha.
İnşallah onunla da güzel bir program yapmayı planlıyoruz. Özellikle kendi ayakları üzerinde duran kadın istihdamını teşvik edici işte çalışmalar, projeler, kadın kooperatifleri olsun.
Evet. Hı hı.
Bu anlamda hem dedik gözlemleyelim hem de nasıl bir talepte bulunabilir.
Aha.
Özellikle kadınlar üzerinde, tabii bizim alanımızda kadınlar olduğu için bunlarla ilgili biz elimizden geleni yapacağız. Tabii size de çok iş düşüyor.
İnşallah. Biz buradayız her zaman. Yeter ki hayırlı bir şeyle gelin işte.
Evet, biz
Biz her zaman elimizden gelen desteği de vermeye çalışırız.
inşallah, inşallah.
Yolda da yürürüz beraber.
Gerekeni bizler yapacağız.
İnşallah.
Sizden de ricam hani bu kadınların özellikle yapılan projelerde, kooperatifler noktasında bir koza fabrikası kooperatif var ama ikinci bir kooperatife ihtiyaç varsa mesela Ademler'deki talepte ben onu genel merkeze de ileteceğim. Mesela çok güzel ürünler yapılıyor.
Hı hı.
Bu ürünlerin özellikle tekstil, ev tekstili vesaire atölye ya da fabrika tarzı küçük de olsa yapıp fason hani üretimleri burada yapabilecek bir sürü kadın var.
Hı hı.
Hani bunlara hem aş hem iş sağlanmış olur. Ya da atölye kurulabilir mesela işte 10 kadının bir araya gelip
Orada önemli olan konu işte şey, onların son pazara ulaştırılması oluyor. Genelde en çok tek böyle tıkandığımız nokta oluyor.
işte bunlar işte fason olarak Bursa'dan, ne bileyim Denizli'den birçok yerden.
Hı hı. Yol bulunursa burada kadınlara da biz yol açarız inşallah.
Yani biz işte bunun için bizler talepleri ileteceğiz. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bunu ben de ticaretle uğraştığım için hani kadın istihdamını önemsiyoruz.
Evet.
Kadınları da önemsiyoruz. Ben çok memnun oldum. Biz de şöyle bir gezelim ondan sonra.
Allah güç kuvvet versin, biz de dolaşıyoruz.
Evet, tamam.
Tamam.
Çok memnun oldum.
Peki hadi kolay gelsin. Hadi iyi günler.
Hanımefendi, sizi de Diyarbakır'a gelirseniz mutlaka ağırlamak isteriz.
Evet. Evet. İnşallah.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamam. Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet. Tamam.
Hocam elinize sağlık.
Hocam bu da İnci hocamın öğretmeni, kendisi okulumuzda öğretmeni.
Evet. Bayağı emek verilmiş sanki buna ya. Bayağı ince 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 işçilik var burada bayağı.
Evet hocam.
Evet.
Hocam onların her bir harekesi, yani burada 76'ya yakın hareke var. Bunlar hepsi tek tek 86 mıydı?
86 tane.
Özür dilerim. Kaymakam Bey, bunlar hepsi tek tek kesiliyor. Tek tek zımparalanıyor. Zımparaladıktan sonra boyaması yapılıyor.
Maşallah.
Tekrar bir zemin üzerine altta da kadife kumaş var.
Ben tabii bu yazıları biraz okuyoruz tabii şeyi de, Arapçayı da böyle karışınca okuyamıyorum ya.
İstifleniyor. Evet. Hocam hattatlar yani hepsi kendi aleminde bir yazı çeşidi var.
Neresinden başlayacağız bilemiyorum yani okumaya.
Evet. Şimdi yazı çeşitleri var.
Evet.
Hani sülüs var, rika var, nesih var.
Evet. Aha.
Her bir hattat hangi yazı çeşidi üzerine icazet almışsa hocam onun üzerine çalışmalarını yapıyor.
Hmm. Evet.
Biz tabii onların kopyasını yapmış oluyoruz.
Yansıma tekniği olduğu için o yüzden
Evet. Evet, tamam. Evet.
Bu hatta hocam çok fazla kullanılır.
biraz zorluyor. Kuvvet Allah'tan tabii.
Evet.
Mirror dediğimiz ayna yöntemi, şu taraftan bir çalışma aynısı, aynı aksini bir taraftan gösteriyor.
Güzel. Güzel. Emeğinize sağlık. Emeğinize sağlık.
Hocam bu da hocamızın böyle bir şiir çalışmak istiyorum dedi.
Evet.
Öyle bu şiiri seçti kendisi hocam.
Evet.
Naht sanatının dışına çıkmak istedim.
Güzel olur.
Evet.
Arapça harflerin dışında.
Olur mu? O da sanat. O da aynısı. Yine naat sanatı
Öyle mi?
Mehmet Hocam.
içinde hepsi var yani. Hani şeyde yazmamışsınız siz de.
Saadet Hoca kim?
Evet hocam kaynağı.
Hani Arap harfleri üzerinden yazmamışsınız.
Gelsin o da burada bilgi versin. Hani sen buraya
Açıldı bu ipekle falan birleştirebilir miyiz hocam? Bilmiyorum yani ben hani bunu çok isterim yani Türk bayrağını iplik ya ipek bir kırmızı arka bayrak rengi bir zemin üzerine başka neler çalışabiliriz bilemiyorum yani. Hani onunla özdeşleştirip böyle bize hediye.
Besmele, Besmele evet, bir kadın silüetiyle beraber, evet Besmele. Bu biraz daha böyle şey, biraz daha kendimize Besmele yapısı bunu yansıtan. Evet, baktığımız zaman kadın şimdi Arap harfleriyle işte döşendiği zaman biraz daha böyle karışık görünür ama baktığımızda evet, şu şimdi biraz modern çizgiler olduğu için okuması biraz daha biz bu elif vav çalışması yaparken Elif ve anahtardır değil mi?
Kainat,
Kainattır tabii ki. Kainattır.
Pardon, vav kainat.
Kainattır, anahtardır. Her şey elifle başlar. Yüce Allah da der ya, benim işte başlangıcım elifledir diye. Biz bu çalışmamızda bunu yansıtmaya çalıştık. Bu da bir dil kültürü, evet, arkadaşımız bu çalışmayı yapmıştı. Çok da başarılı olmuş. Biz de çok beğendik bunu. Bu da böyle bir maşallahımız. Yeni başlayan arkadaşlar tamamlamıştı bunu. Evet.
Evet,
Yine işte kumaşlarla falan zeminin kumaş olması. Ne elif, Evet, aynen.
Elif kainatın anahtarıdır. Vav kainattır.
Kainattır, aynen. İlk başladığımız zaman bize tavsiye edilen şey bu harflerle başlamamız. Biraz daha büyük olması açısından bir testereyi kullanmak için falan daha kolaylık sağlıyor. Evet, törpülemesi daha kolay oluyor. Tabii ki. Şu ince işler mesela bunların hepsi törpülesi.
Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Kırılma oluyor, tekrar yeniden çıkartacağız.
Çok sağ ol, ince düşünmüşsün. Çok çok sağ olun. Her zaman beklerim. Baş üstüne. Yok estağfurullah. Yol olur mu şey yani?
Hocam bir de şöyle gözlerimle.
İkisi senin değil, değil mi?
Feragat etmeniz lazım. Evet. Sanatı tanıyor.
Evet
Bakın makine olmadı nasıl? Sesi evinizden, eşinizden,
Ellerinize sağlık.
Burada benim üretimim.
Ben evet gördüm. Sade dizini gördüm.
Bu biraz aceleye geldi çünkü sergimizi son anda.